12 1 2015. İkinci akış. Yerkürede ne olup bittiğini herkes anlamaya çalıştı. Yüceler de anlamaya çalıştılar. Sağ ve sol tüm zamanların ışığıyla birleştiğinde erdiğiniz en yüce kapı insanlık ilmiyle örgülenirdi. Ama artık örgü hepinizin bildiği haliyle devam etmeyecek. Bundan sonraki süreçte ilimle yapılacak örgü tek bir tığla olacak. Bu ne anlama gelir? Ende ve özde tek bir sessizliğin yaşama çekilişi. Varlık boyutları bunu anlar. Koku yükselecek ve tüm yaşamlar ilme inecekler. Birler kapısı açık tutulacak. Herkes orada yol açılsın diye bekletilmeyecek. Herkes beklemede olmayacak. Sadece kontrol olacak. Geri dönüşler kolaylaştı. Ses ana kapıdan ilme inecek ve tüm kalemler yaşama çekilecekler. Bütün sistem burada olacak. Herkesin sesi, her dirinin sesi olacak. Ben sesleştiğimde tüm yaşam sesleşir. Ve her diri sesleştiğinde sayfalanan ilim tüm zamanların ilmi olacak ve birlik kurulacak. İşimiz kolaylaşıyor. Dünya ekibini kurduk, yaşattık, hasatçı olduk, ak tahta vardık, yolu bulmalarını sağladık zirvelerdeki yaşamların. Ama bilinsin isteriz ki dünyalı olmak farklı bir şeydir. Dünyalı olmak, ölümlü dünyanın ilmini de anlamak anlamına gelir. Bunun içindir ki ence, yoğunlukça, yücelikçe yer küre dillenir ve hak teknikte dürümlenir. Biz bunu yaptık. Ardımıza hiçbir yüreğin kalmaması için mücadele verdik. İsmaili kapıların tümünü açtık. Ak tahta ulaştırdık tümünü de. Ata kapıların tümünü açtık. El kapılarını açtık. Yolu açtık ve maya olmalarını sağladık herkesin. İki varlık boyutu vardı. Bir varlık boyutunda ruh yoktu. İkinci varlık boyutunda ruh vardı. Ruhun olmadığı bölümde robotik kayıtlamalar yapılıyordu. Ruhun ölümlü olmadığı bilindiğinde ikinci bölüme ölülerin örtüsünü örtenleri çektik ve orada onları da kodladık. Tohum ektirdik onlara. Böylelikle Herkes kendini hak edebilecekti. İşte ikinci varlık boyutu olan ruh boyuta ışıklarımızı aldık. Örtüleri örtmeden onların yüreklerini dilledik. Esmalarını kayıtladık. Kıranın kırılması önlendi, engellendi. Zira kıran kırıldıkça bu reaksiyon süper sistemleri de etkilemekteydi. Böyle bir dönemi astral kodlar dahi hiç görmemişti. Bütün merdivenlerin nefes ile bütünün kürsi kayıtlarına ulaştığı bir güç kodu kimsenin yüreğine indirilmemişti. Biz bu kodu tüm insanlığın yüreklerine indirdik. Böylece onların kardeşlik ilmini anlayabilmeleri için kayıtlar yaptık, çalıştırdık her birini. Söz verdiğimiz gibi buradayız ve bu yüce ilim aklın ilmidir. Ve bugün artık herkesin kendini dinleyebileceği bir yoğunluğa ulaştık. Bütün kökler ve bütün yürekler kendi yüceliklerini dinlemeye başlıyorlar. Kimse kimsenin ilmini anlayacak durumda olamaz. Bizi anlamalarını asla bekleyemeyiz. Biz dünya insanlığına kendi yüreklerini dinletmek için çalışmalar yaptık. Başkasını dinletme niyetimiz kimsede olmadı, olma niyetimiz olmadı. Bütün merdivenler geniş zamanlara ulaştı. Altın ışık yılları görev taşıdı. Müsterihiz ki köz olan insan gök oldu, görev taşıyor. Şu ana kadar rahmet olarak bilinen insan kalem olarak dillendi. Biz o insanı bugünden itibaren rahmet olarak da yaşama indiriyoruz. O insan karanlığın sırrını dinletecek ve bütün yaşam o sırrı anlayacak. Halik olmak için hasat olmak gerektiğini dahi anlamayan insanoğlu, bundan sonra kalem olabilmek için karanlığın ışığını hak etmeye çalışacak ve zinnet kapılarında ışık haline geçecek. Emin olunuz ki dünya yolcuları bundan sonraki süreçte insan sırrı olan ışığı anlayacaklar. Bir el diğer elin üstündeyse ölüdür onun altındaki el. Ama bir el her elin üstünde ise onun elleridir tüm eller. Bunu bilmeleri gerekir. Ve biz bunu herkese açık net vermiyorduk bugüne kadar. Ama şu anda dinletiyoruz. El insan tüm zamanların ellerinin üstüdür.
Ve o el insan nefes olup bütünün Kur'an'ı olmadığı sürece kontrol ilimde olmaz. Ben evimi dünyaya çektim ama benim evim herkesin evi olsun, o evde herkes kontrol kursun diyebilmemiz sorumluluğumuzdadır. Biz evim dünya dedik. Evimi dünyaya çektim demedik. Evim dünya ve ben bu dünya evinde bütün köklerimi göreve alıyorum dedik. İlmin ilmi olan ışık aklın ilminde, bilin ilminde, bilim tekniğinde tahdissizleştiğinde atom toplumları aklın tahtından, insan sınırsızlığından aşka varırlar ve tüm zamanları yürekten dinlerler. Sevgililer, evrenler bizi dinliyor şu anda. Bütün herarisi kapıları açık. Herarisi, rarisi. Bu kapıları bir kez açıyoruz. Bundan başka açış olmayacak. Bütün köklerimiz o kapıların ötesindedir. Bütün köklerimiz o yoğunluğun ışığındadır. Ama biz bu kapıları ilk kez dünya örtüsünü örtmeden açmalıydık ve açıyoruz. Oraya ölüyü gömmüştük. Ölü ilimdi. O ölüyü bugün diriltiyoruz. Kayıt dışı bilgimiz olmadı dedik hep. Kaynak ışığın bilgisi de olmadı. Biz bugüne kadar sözümüzü tuttuk ve insana insanı anlattık. Amon toplumları bunu net anladılar. Ama dünya yaşamları bize has ışığımızda dahi dinleyemezler. Kuyu kazmışlar yüreklere ışık almaya çabaladıklarında o kuyunun ışığının gücüyle o ışıkları çekiyorlar. Ama ışığın yaşam olduğunu anlamadan, işte Gayya denilen kuyu insanın kendi yüreğidir. O kuyulara düşmüşler, bütünün gücünden çıkmışlar, bunu hala anlamamaktalar. Varlık boyutları doğanın Kur'an'ıdır. Ol deriz olur. Bugün artık yeni zaman sayfalanışlarını başlatırken kurtun kuzuyu asla kapamayacağı bir yoğunluktan kör ve sağırın ilminin tüm zamanlarının nefisinde kontrol edici olacağı bir yoğunluğa ve birlerin ekmeğinin yenmeye başlanacağı yer küreye çekiyoruz sistem gücümüzle Mikail'in Kur'an'ındaki o yaşamları. Ara kapıları açtık ve dinletiyoruz bilgimizi.
Saklı tuttuklarımızı anlatıyoruz. Şükür ki, şükür ki şöhret asla istemedik. Şükür ki iki merdivenin birinde bir tek ilim olsa her diri o ilmi hak etmek isterdi. Ben zaman dediğimde o zamanın kelam olduğunu anlayamayan kantara konduğunu dahi anlayamaz, bilemez. Bunun içindir ki dondurulanları göreve almamız artık mümkün olamayacak. Kuyuların dibindekileri alıp çalıştırmamız artık mümkün olamayacak. Ama herkesin yolunu açabilecek gücü dürümlememiz mutlaktır. Herkes kendinden kendine hak tahta varmalıdır. Karanlığın tahtındaki yaşamı hak etmelidir. Köfelerini omuzuna vurmuş olanların o köfelerdeki odunlarını artık yolcularımızın yoğunluğundan ayrı tutmaları gerekmektedir. Hepiniz daha iyi anlayın diye söylüyorum. Her kim ki köfesinde odun bulundurur, o cehennemin yaşam sistemiyle çalışır. Ve biz o yaşam sistemiyle çalışanları artık yer kürenin rahmetinden uzak tutacağız. Başka bir doğanın yüreğimize inmesine izin vermiyoruz. Çoban insan çantasını doldurmadan görev taşır. Biz o çoban insanın gücünün kült olarak yaşamda tutulmasına da izin veremeyiz. Bilinsin isteriz ki dinciliktir bu. Bilinsin isteriz ki kirciliktir bu. Kemal'in ilmini hastahta insan diye oturtmanın anlamı artık kalmamıştır. Bilinsin isteriz ki yılda bir kere ardımıza baktığımızda örtülerin örtülmediğini görmek bizlerin en büyük ilahi ilmimizdedir. Şükür ki bunları bugün net veriyorum. Kur'an insan ölüleri diller. Yaşam olan insan ise aklı diller. Kur'an'da ilim yoktur. Akılda ilim olur. Basa basa veriyorum bu bilgileri. Onca çaba bunun içindir. Kevser'i bilen ende bilir. Kinde, kelamda bilmez. Ama Kevser ölüleri dilleyen ışıkta yoktur. Son sözüm şudur ki, muktedir bir dönemi başlattık. Benim için her şey bitmiştir. Çünkü ben bütün köklerimi dünyaya çektim. <coughs> Ve artık bu dünya benim için gereksizdir. Bundan sonraki süreçte bu dünyanın yolcuları yere çektiklerimde kendilerine hak teknikte dinleyecekler. Başka bir dünya kurmayacağım. Som altın bir ışığın yoğunluğunda bu dünyayı korurken erdiğiniz en yüce kapının insan kaynağı olduğunu anlayacaksınız. Ben neden artık yokum dedim. Bunu izah etmek istiyorum. Som altın bir yaşamı tohumladığımda oğullar ve kızlar insanlık nefisinde tanrılık ışığı haline dönüşürler ve büyük kökler görevi devralırlar. İşte o köklerin görevi devralacağı gündeyiz. Başka bir gün, başka bir yol, başka bir ışık yok. Sevgiyle bilin ve sevgiyle dinleyin. Bizim çalışmamız nihayetlenmez, bu da kesin. Sanmayın ki bu bilgi sadece bize aittir. Bu bilgi tüm insanlığa aittir. <clears throat> Biz bu çalışmamızı unutmayın ki ana kaynakta yapıyoruz. Ana kaynak ende, onda, öndedir. O kimdir? Altın ışıktır. Bunca çalışma bunun içindi. Kapıları, tüm kapıları kapattım ve size veriyorum bunu. Sadece size ve bu bölümü yayınlamıyoruz. Bu bölüm yenidir.